Murat Yetkin, Yetkin Report. Erdoğan'ı hafife almanın maliyeti ağır olacak. Önce C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu başta olmak üzere altılı masa liderlerinin sık sık aramızda sorun yok diye iman tazelemelerine değinmek lazım. Özellikle de Kılıçdaroğlu'nun C H P içindeki sorunları dışarı vurup partisini ikinci defa uyardığı sırada. Unutmamak lazım ki siyaset yaşanan gerçeklerden çok algılanan gerçekler üzerine kuruluyor. Halkta velev ki iktidarın propaganda aygıtlarının da katkısıyla altılı masada sorun olduğu algısı varsa bu algı mezarlıkta ıslık çalarak giderilemez. Tam tersine gerçekten sorun olduğu algısına yol açar ve maliyeti ağır olur. Muhalefete ve muhalefetten umudu olan halk kesimlerine maliyeti ağır olacak bir başka hatanın da Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın siyasi yetenek, olanak ve kararlılığını hafife almak olduğu görülüyor. Erdoğan'ı hafife almak. Sadece hangi bakanlığı kim alsın, H D P'ye de mi verilsin gibi havanda su dövme tartışmalarından söz etmiyorum. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Erdoğan'ın alternatif yok kazanacağız sözü sorulduğunda sadece gülerek yanıt vermesi, Deva lideri Ali Babacan'ın seçim yarışı kazanılmış gibi konuşması da bu çerçevede sayılabilir. Sorunun varlığını yadsıyarak sorun algısını da sorunun kendisini de yok etmek mümkün değil. Kılıçdaroğlu, iktidarın C H P üzerine Diyanet, İYİ Parti üzerine H D P ile gelerek tuzak kurduğu, gündem saptırdığı kanısında. Tuzağın farkında olan tuzağa düşmemeli. Kılıçdaroğlu'nun kendi partisine sert çıkışının amacı belki de bu. Akşener'in Kürtlere laf söyleyen karşısında beni bulur çıkışının arkasında da Kürt seçmeni kızdıracak söylemin maliyeti bulunuyor. Muhalefet kendi içindeki sorunları görmezden gelip yerinde sayarken Erdoğan mesafe alıyor. Artık hayat pahalılığı ve enflasyon yoktur söylemini bıraktı. Yoktur diyerek puan kaybettiğini görüyordu. Şimdi var ama önemsiz. Yine biz düzeltiriz söylemine geçti ve TOKİ projesiyle adeta hayal ve umut satarak durumunu toparlıyor. Macaristan örneği. Aslında Erdoğan'ın en güçlü mesajı biz gidersek ne olur biliyor musunuz mesajı ve muhalefetin patinajı bu algıyı güçlendiriyor. Oysa muhalefetin aklında tutması gereken bir gerçek ve bir örnek bulunuyor. Gerçek sadece ekonomik krizin seçim kazandırmayacağı ve seçmenin kötü gidişatın yeni gelenle duracağına inandırılması gerektiğidir. Örnekse Macaristan'dır. Orada da altı partili güçlü bir koalisyon vardı ama kendi içlerindeki sorunlar nedeniyle seçimi kazanan yine Viktor Orban oldu. Rakibi küçümsemek maliyeti her durumda yükseltir. Maliyeti ödeyen sadece muhalefet partileri olamayınca durum daha da ciddi demektir. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.